Değerli arkadaşlar, yeni videolar serimize öz saygı teması üzerinden başladık. Öz saygının genel hatlarıyla neler olduğunu, öz saygı dediğimiz zaman bunun nelere işaret ettiğini bu videoda paylaşmak istiyorum. Öz saygı dediğimiz zaman yine fiziksel, duygusal, zihinsel ve ruhsal anlamlarda farklı şekillerde konumlandırabiliriz bunun özelliklerini. Fiziksel anlamda baktığımız zaman öz saygı hem öz bakım hem bulunduğunuz yerdeki kendinize duyduğunuz alan, yani fiziki olan alan, insanların sizin alanınıza ne derecede girip girmedikleri fizik, fiziken, fiziki anlamda ve benzeri. Yine duygusal alanda da öyle. Sizin duygusal olarak duygularınıza ne kadar baktığınız, ne kadar emek verdiğiniz, saygı duyarak bakım yaptığınızla ilgili ve duygusal alanınıza ne derecede kişileri dahil ettiğinizi kapsar. Yine zihinsel anlamda da öyle. Yine ruhsal anlamda da aynı şekilde. Biz kendimizi yoga kapsamında da, kişisel gelişim alanında da her zaman şunu söylüyoruz ya, kendimize ne kadar bakıyoruz, kendimizin ne kadar farkındayız ve kendi ihtiyaçlarımızla ne kadar ilgileniyoruz. Bu ihtiyaçlarımızla ilgilenmemiz noktası öz saygımızı çok güçlü, çok yakından ilgilendiren bir durum. Kendimize baktığımız zaman kendimizi çok daha net anlayabiliyoruz çünkü. Ve kendimize bakarken bazı şeylere emek verebiliyoruz. Bu aynı bedenimize öz bakım yapmak gibi. Yani kendi sahip olduğunuz şeyleri ışıldatmak, güzelleştirmek, bakım katmak ya da evinize ya da ilişkilerinize her zaman güzelleştirmek için emek verirsiniz. Bunların hepsi işte öz saygı alanına dahil oluyor. Şimdi şöyle bir imgelem yapalım. Sizin emek verdiğiniz bir bahçe olsun. Bir sürü çiçekler yetiştirmişsiniz. Toprağıyla uğraşmışsınız. Onların bakımıyla, gübrelemesiyle, her şeyle tek tek uğraşmışsınız. Ve birisi gelip o bahçeye atlayıp bütün çiçeklerinizi sökmüş, koparmış, kırmış, darmadağın etmiş. Ve bir baktığınızda bahçeniz büyük bir üzüntü hissettiren bir hale gelmiş size. Aslında yaşadığımız durumlar hepsinde böyleyiz. Biz kendimizi, hücrelerimizi annemizin karnındaykenden itibaren ki en çok kırıldığımız zamanlarda, o yüzden en çok ailemize gitmek istediğimiz noktalardan biridir bu. Bize fiziki anlamda da büyük emek vermiş, bizim hücrelerimizi büyütmemizi, bizi daha karnındaykenden itibaren taşıyan annemiz aklımıza gelir, üzülürüz. Onunla paylaşmak isteriz belki.
E, işte tam da bunun gibi e, biri sizin hayatınıza, evinize, bedeninize, e, duygularınıza, ruhunuza e, ve düşünce alanınıza, zihin alanınıza, sizin yetiştirdiğiniz bütün o güzellikleri, bugüne kadar kendinizi eğittiğiniz, en iyi formunuza gelebilmek için çabaladığınız, kendiniz kendinizin bir çiçek bahçesisiniz ve biri gelip bunu hunharca kopartıp kırabiliyor. İşte öz saygımıza sahip çıkma noktamız, dengeli bir şekilde olaylara bakabildiğimizde ortaya çıkıyor. Bazen bu çizgileri ihlal edebiliyorlar. Biz de buna izin verebiliyoruz. Hepimizin e, zaaf gösterdiği noktalarda bunlar başına gelmiştir, e, geliyordur da. Her zaman videolarda bahsettiğim konular gibi öz saygıya gelene kadar yalnız kalma korkularımızla, sevilmeme korkularımızla, e, değer görme isteğimizle ve kabul edilmeme, değer görmeme kaygılarımızla aslında kendi enerjimizle uyumlanamadığımız ve başkalarından enerji ihtiyacıyla onlara yaklaştığımız yerlerde açık veriyoruz biz öz saygı alanımıza. Gelip yetiştirdiğimiz güzel duyguları bir sözle kopartabiliyorlar. Kendimizi yıllardan beridir inandırdığımız güzelliklerle çelişkilendirebiliyorlar. Bunları yaşadığımız yerlerde mutsuz, sorunlu hissediyoruz. Hayatımda bu noktada sorun var. Ve bu öz saygı alanındaki sıkışma bizim en çok bolluğumuza, iş, gelir, bolluk alanımıza, neşemize, bir kadınsak dişil enerjimizi yansıtamamamıza, bir erkeksek pasifize kalmamıza sebep olur. En çok buralarda hissederiz bunları ve e, dengeli hissetmeyiz, depresif hissederiz. Öz saygımıza e, buralarda bir mücadele verdiğimizi anlayabiliriz e, bu konularda ve e, öz saygı alanımızın sınırlarını ihlal ettirdiğimizle yüzleşebiliriz bu belirtileri gördüğümüzde. İşte dengesiz hissediyorum, e, hiçbir şey benim bugüne kadar hayal ettiğim ve kurguladığım gibi olmadı. Aldatılmış, kandırılmış hissetmek, çalınmış hissetmek, e, bunların hepsi alanımıza, öz saygı alanımıza insanları dahil ettiğimizi ve onların da oraya saygı göstermediğini bize gösteriyor. Öz saygı videolarının bu şimdi şu anda bahsetmek istediğim konuların özünde, bu videoya ait olan özünde aslında şu var. Huzurumuzu bulamadığımız, kendi hayat dengemizi kuramadığımız, ki bunu yapamamamızın sebebi de kendimizi tanıyamamış olmamız henüz.
Nasıl bir yol almak istediğimizi görememiş olmamız, birçok şeyi mecburiyetten yapıyor olmamız, yani özümüzü, özlüğümüzü keşfedememiş olmamız, ki hala da kendimizi arayış içinde olmamız, farklı farklı frekansları kolayca hayatımıza almamıza, farklı farklı ihtiyaçlarla bize gelen insanları anlayamamamıza, alıcı diye tabir ettiğimiz insanları çekip bizden alacaklarını aldıktan sonra uzaklaşmalarına kapı açan bir durum. Ee, ama kendimizin ne istediğini bilme noktasında kendi özlük alanımızda o e, içsel huzurla, dengeyle yerleşebildiğimiz zaman öz saygı çizgilerimiz çok daha belirgin hale gelmeye başlıyor. Onun için öz saygıdan bahsetmeden önce yine az önce saydığım gibi öz saygımızı kaybetmemiz, sevilmek, e, yalnız hissetmemek, değer görmek, e, ilgi görmek gibi kavramların eksikliğinden ortaya çıktığını dile getirmiştik. Şimdi de biraz daha kökten e, hangi konularda açıklar verdiğimiz için öz saygı alanımızda, e, yani bizim alanımıza kolayca girip bizi zedeleyebiliyorlar. Bir de onu konuşalım. Öncelikle güvenli alan, e, konfor alanı her zaman sınavların çok açık geldiği yerdir. Konfor alanında kalan biri çok basit bir denklemle kendini tanıma yolculuğuna çıkamaz. E, güvenli olduğunu düşündüğümüz, kaybetmekten korktuğumuz ilişkiler, işler, e, aile ortamları, durumlar, bunu her şeyi şekillendirebilirsiniz. Güvenli alan bir duygu bile olabilir. Artık bu zaten günümüzde çok konuşulan bir şey. Konfor alanın, güvenli alanından çıkman gerekir şeklinde. Evet, e, kendini tanımaya ve anlamaya adım atmış olman gerekir ki kendini deneyimler içerisinde anlarken hangi yollardan gitmek istediğini bulduktan sonra e, tutkularına, hayallerine, gitmek istediğin yola emek vermeye, ilerlemeye başladığın e, süreç içerisinde kendini tanıma yolculuğun e, daha da bir şekillenmeye devam eder günden güne. Ve sen bu yollarda devam ederken e, ne bileyim bu bir sanat alanı olabilir, iş alanı olabilir, spor olabilir, kişisel gelişim alanı olabilir, hobi alanı olabilir. Seni sana yaklaştıran her şey senin kendini tanıman için emek verdiğin yollardan bir tanesidir zaten. Ve o yollara emek vermeye başlamış, yani artık mecburiyetten değil, tutkuyla, severek bir yol alırken kendini daha çok tanıdıkça, o içsel kendine daha çok yaklaştıkça, arayışların sadeleşmeye başladıkça, bir kadınsan e, ilişkiler anlamında e, arayışlarının azalması, bir erkeksen yine aynı şekilde e, her önüne gelenden etkilenmeye başlama, e, etkilenmemeye başlama işaretleri senin daha çok kendine yaklaştığın, daha sadeleştiğin, daha kendinde merkezlenme diye tabir ettiğimiz yere geldiğini gösterir. Ve bütün bu yolu alırken ben bundan hoşlanırım, bundan hoşlanmam. Bu benim dengemi bozar, bu benim dengemi korur, bu bana huzur verir, bu benim huzurumu bozar gibi kaçamak değil, gerçek verilere dayanan kendimize dair tanıyışlar, anlayışlar geliştirdiğimiz zaman çizgilerimizi de sağlıklı bir şekilde belirlemiş oluruz. Ve bunun üzerine kendi öz saygı alanımızı oluşturmaya başlarız. Yani ve kendimizi daha iyi ifade edebilmeye başlarız ki ifade de kendini saygıdan e, güçlenen bir kavram. İster sözel ifade olsun, e, ister hayatın içerisindeki davranışlarınla ilgili olan ifade e, şeklin olsun. Daha sen gibi, e, daha seni anlatan şeyler olduğu için e, sen kendine bu şekilde yaklaştıkça öz saygı alanların daha da belirginleşir. Hayır diyebilmek, bu çok büyük bir konudur mesela kişisel gelişimde. Hayır diyebilmeyi öğrenmek basamağı diye bir şey bile var. İşte biz orada kendimizi tanıdıktan sonra bize iyi gelmeyen şeylere hayır demeye başlıyoruz. Öz saygıyı geliştirmek bizim bunun üzerine öz değerimizi ışıldatmamıza, kendimizi daha çok sevmemize ve artık kendi kendimize daha yettiğimiz için sevgi, beklentiler köleliğine girmemize de bir dur dediğimiz alandır. Öz saygı alanının içerisinde çok fazla aile travmaları, bir önceki videomda da bahsettiğim gibi, hatta birçok videoda değindiğim gibi hepimizin var doğru kodlanmış şeyleri, yanlış kodlanmış şeyleri. Onun için öz saygı videolar serisi içerisinde biz birçok alt başlığı konuşacağız ve özellikle bolluk, iş, ilişkiler, dişil davranışlar, eril davranışlar, dengede hissetme, nelere hayır diyebildiğimiz, nelere diyemediğimiz gibi zaaflarımız. Bunların hep üzerine konuşacağımız video serileri içerisinde olacağız. O yüzden bu videonun da kısa mesajı olarak şunu söyleyip sizlerle vedalaşmak istiyorum. Kendini tanımak için seçtiğin, seni ana getiren, seni sana getiren aktiviteler neler?
Ve o aktiviteleri ihmal ediyorsan, e, bu bedeninle yaptığın sporsal aktiviteler, e, duygularını anlayabilmek için yaptığın daha yaratıcı, sanatsal aktiviteler, kendi iç dünyanda neler olup bittiğini görmek için e, ya da e, ekip aktiviteleri, katıldığın ne bileyim tiyatro gösterileri olabilir, müzikal gösterileri olabilir, e, bir koro ekibi olabilir, e, bir spor grubu olabilir. Kendini daha çok hep olayların içerisinde kendini daha çok hatırladığın neler var? Ve sen bunları süreklilikle yapıyor musun? Öz disiplinle e, sevdiğin, seni besleyen şeylere devam ediyor musun? Ve devam ederken bizim e, güvenli alandan çıkmamız için e, bazı blokaj aşımı dediğimiz sıkışmalarda bırakıp uzaklaşıyor musun? Yoksa üzerine gidip hala devamlılık gösteriyor musun? Biraz bunları sorgulamanı istiyorum. E, bir sonraki videoda da e, bolluk üzerine konuşarak e, ÖZSAYGI videolar serisine devam etmek istiyorum. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Sorularınızı, taleplerinizi, anlamadığınız ve biraz daha açılmasını istediğiniz alanları yorumlarda ve özel mesajlarda bekliyorum. Görüşmek üzere.